Herkese merhaba. Bugün porsiyonluk kadayıflı muhallebi yapacağım. 100 gram kadayıfı pişirme kabıma aldım. Marketlerde muhallebilik kadayıf olarak 200 gram olarak satılıyor. Ben yarısını kullanacağım. Üzerine 50 gram tereyağı ekleyip kadayıflar kıtır bir hal alana kadar karıştırarak kavuruyorum. Kadayıflarımızın rengi döndü, kıtır bir hal aldı. Üzerine 3 yemek kaşığı şeker, 1 kahve fincanı çekilmiş fındık ilave edip karıştırıyorum. 2-3 dakika daha kavuruyorum. Hazırladığımız kadayıfı ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Kadayıfımız soğurken de biz muhallebimizi hazırlıyoruz. 1 litre sütümüzü pişirme kabımıza aldık. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 3 tepeleme yemek kaşığı nişasta, 3 tepeleme yemek kaşığı un, 1 yumurta sarısı ilave edip koyu bir kıvam alana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Muhallebimiz katı bir kıvam aldı. Ocaktan alıp 15 dakika bekletiyoruz. 15 dakika dinlendirdiğimiz muhallebimizin üzerine bir paket vanilya, krema ilave ediyorum. 10 dakika karıştırıyorum. Kaselerimizin tabanlarına bir yemek kaşığı kadar kadayıf koyuyoruz. Yarısını geçmeyecek şekilde pudingimizden koyuyoruz. Üzerine kadayıftan serpiyoruz.
Tekrar kadayıfımızdan döküyoruz. Muhallebilerimizi 2 saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Muhallebilerimizi 2 saat dolapta beklettik. Hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvamı da çok güzel oldu. Çok pratik, çok hafif, bir o kadar lezzetli. Bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.